Yaşanan son dakika gelişmesi dünya futbol gündemine bomba gibi düştü. Bir devir resmen kapandı. Dünya futbolunun ve Barcelona'nın yıldız ismi Lionel Messi takımdan ayrılmaya karar verdi. Dünya futbolunun son on yılına damga vuran Barcelona'nın Arjantinli yıldızı Lionel Messi takımdan ayrılmaya karar verdi. Profesyonel futbol yaşamında bugüne kadar yalnızca Barcelona forması giyen Messi, kulübüyle olan sözleşmesini yenilememe kararı aldı. Lionel Messi'nin Barcelona'dan neden ayrılmaya karar verdiği merak ediliyor. İspanya basınında yer alan bilgilere göre Messi ile Barcelona yönetimi arasında uzun süredir yeni sözleşme görüşmeleri yapılıyordu. Barcelona kulübünün girdiği ekonomik darboğaz ve İspanya'da La Liga kulüpleri için yapılan düzenlemeler nedeniyle Messi'nin talep ettiği yıllık ücreti Barcelona karşılayamadı. Bu talebinin yerine getirilmemesi üzerine de Messi, Barcelona yöneticileriyle yaptığı son görüşmede kulüpten ayrılmaya karar verdiğini iletti. Messi'den yıllık ücretinde indirim bekleyen Barcelona yöneticileri ise çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Kulübün sembol isimlerinden birisi olan Messi'nin para nedeniyle ayrılık kararı vermesi ise Barcelona taraftarlarını oldukça kızdırdı. Messi'nin Barcelona'da uzun yıllar boyunca futbol oynaması ve kulübün sembol isimlerinden birisi haline gelmesinin ardından şimdi yeni bir takıma gidecek olması üzerine büyük bir merak yaşanmaya başlandı. Messi'nin şu anda hangi takıma gideceğine dair resmi bir gelişme yok. Ancak ekonomisi güçlü takımların Messi'yi transfer edebilmek için sıraya girecek olması şimdiden tahmin ediliyor. Messi ise yakın çevresine transfer için Fransa Lig bir takımlarını işaret ediyor. Messi'nin Fransa'yı tercih etmesinin ardından ise gidebileceği takımların sayısı da oldukça azaldı ve hatta yalnızca tek bir takıma düştü. Messi'nin talep edeceği ücreti karşılayabilecek kulüp yalnızca Paris Saint-Germain. Oldukça zengin bir kulüp olan Paris Saint-Germain'in Messi transferini on gün içerisinde açıklaması bekleniyor. Zaten Paris Saint-Germain'in Messi'ye uzun süredir bir ilgisi vardı. Sürekli onu kadrosuna katmak istiyordu. İşte o fırsat bu fırsat. Ayrıca Manchester City de Messi'yi kadrosuna katmak isteyen kulüpler arasındaydı. Ancak Lionel Messi'nin Barcelona'dan ayrıldığı gece, yani dün gece Manchester City rekor bedele Jack Grealish'i kadrosuna kattı. Bu yüzden Lionel Messi transferi için ekonomik olarak zorlanabilirler. Ayrıca dünyadaki bazı futbol severler Messi'nin Juventus'a gitmesi gerektiğini söylüyor.
Hazır Messi Barcelona'dan ayrılmışken Messi ile Cristiano Ronaldo'yu birlikte izlemek isteyen taraftar sayısı da çok fazla. Ancak Juventus'un da Ronaldo ile birlikte Messi'nin maaşını karşılama ihtimali çok düşük gözüküyor. Ayrıca Messi'nin Paris Saint-Germain'de eski takım arkadaşı Neymar da bulunuyor. Neymar'la ayrıldıktan sonra bir daha ikisi de eskisi gibi olamadı. Tekrar Paris Saint-Germain'de bir araya gelebilirler. Bakalım Lionel Messi Paris Saint-Germain formasını giyecek mi?